Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Emma ba'd. Kıymetli takip edenlerimiz, Kur'an-ı Kerim okumayı kolay öğrenme teknikleri ikinci dersimize başlıyoruz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Hasan Beşiroğlu. Bu dersimizde sizlerle beraber harfler konusunu işleyeceğiz. Birinci alt başlığımız harflerin yazılışı, şekli, mahreci ve seslendirilmesi. İkinci alt başlığımız peltek harfler, kalın harfler, yazıda bitişmeyen harfler şeklinde olacak. Üçüncü alt ve son başlığımızda harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarını sizlere aktarmaya gayret edeceğiz inşallah. Harflerin yazılışlarına ve şekli itibariyle değerlendirilmesine geçmeden hemen önce mahreçleri itibariyle harfler, Kur'an alfabesi 3 ana bölgeden çıkmaktadır. Birincisi dudak harfleri dediğimiz harfler. İkinci bölge dil, diş, damak bölgesinden çıkan harfler. Üçüncü bölgede boğaz harfleri olarak 3 ana bölümden bu harfler seslendirilmektedir. Kıymetli kanal takipçilerimiz, şimdi de sizlere hem harflerin şekli itibariyle benzeşmelerini ve bir takım nesnelere benzeterek akılda kalıcılığını sağlamayı hem de mahreçlerini bir arada vereceğiz. Daha sonra da inşallah devamında bütün harfleri baştan sona seslendirmesini örnek bir okuyuşla sizlere okumuş olacağız. Kur'an-ı Kerim sağ taraftan başlayarak sola doğru yazılır ve aynı şekilde sağdan sola doğru okunur. Kur'an alfabesinin ilk harfi elif harfidir. Dilden çıkan bir harftir, E sesi gibidir ve bastona benzeyen dümdüz yukarıdan aşağı bir çizgi halindedir.
İkinci harfimiz B harfi. Alt dudak ve üst dudak birleştirilerek B sesi gibi çıkartılır. Bu harfimizi ve bundan sonraki gelen T ve S harflerimizi bir tabağa benzetiyoruz. B harfinde tabağın altında bir nokta veya bir elma varmış gibi söylüyoruz, akılda kalıcı olsun diye. T harfinde ise iki nokta veya iki elma içindeymiş gibi söylüyoruz. T harfi dil ucu ile ön diş diplerinden çıkar. T sesi gibi bizdeki Latin alfabesindeki, yani Türkçe alfabemizdeki T'den biraz daha farklı olarak ona göre daha yumuşak bir şekilde söylenir. Ondan bir sonraki harfimiz S harfi, dil ucu ile üst ön diş uçlarına değdirilerek çıkartılır. Peltek bir harftir. Bunun Türkçe karşılığı da yoktur. Peltek bir harfimizdir. S harfi yine tabağın içerisinde 3 tane elma varmış gibi değerlendirilen, bu şekilde akılda kalan bir harfimizdir. Cim harfi dil ortası ve üst damak ortasından çıkartılır. Türkçedeki C sesinden biraz daha farklıdır ve bu da ve bundan sonraki gelecek olan iki tane harfimiz de H ve H harflerimiz de orağa benzetilir ve bir noktanın duruş şekli itibariyle veya varlığı ya da yokluğuyla diğerlerinden ayırt edilir. Cim, H ve H orak şeklinde değerlendirilen harflerimizden cim harfinin noktası orağın tam ortasındaymış gibi değerlendirilir. H harfi boğaz ortasından çıkarılır. Boğaz mümkün olduğunca sıkılarak çıkartılır. Yine Türkçe karşılığı olmayan bir harfimizdir. H harfi boğazın ağza en yakın kısmından çıkartılır. Hırıltılı bir harftir. Hakeza bunun da Türkçe karşılığı yoktur kıymetli takipçilerimiz. Dal harfi dil ucu ile üst ön diş diplerinden çıkartılan bir harftir ve D sesi gibidir. Bu harfi de benzettiğimiz ağacın nesi var diye sorusunu sorarak bir dalının olduğunu hatırlatma şeklinde kullanıyoruz. Zel harfi dal harfinin noktalı halidir. Şekil itibariyle birbirine çok benzeyen bir harftir. Dil ucu ile üst ön diş uçlarına temas ettirilerek, dil ucu üst ön dişlere temas ettirilerek çıkartılır. Peltek bir harftir. Yine Türkçe karşılığı olmayan bir harfimizdir.
Ra harfi virgüle benzeterek, Türkçemizdeki virgül işaretine benzeterek söylediğimiz, hatırlattığımız bir harf. Dil ucu ile ön dişlerin üstündeki damak kısmına getirilir. R sesi gibidir Türkçemizdeki. Z harfi R harfinden farklı olan boyutu açısından noktası var ve bu noktasıyla beraber noktalı virgüle benzetiyoruz bunu da. Dil ucu ile ön dişlerin iç yüzeyinden çıkar. Türkçemizdeki Z sesi gibidir. Sin harfi dil ucu ile alt ön dişlerin iç yüzeyi değdirilerek, temas ettirilerek efendim çıkan bir harftir. S sesi gibidir. Kolayca bildiğimiz sert ve keskin bir harfimizdir. Tıpkı bir önceki Z harfi gibi. Şın harfi dil ortası ve üst damak ortası efendim bunun çıkış noktasıdır. Ş sesinden biraz daha yumuşaktır. Türkçedeki Ş sesinden biraz daha yumuşakça çıkar bu harfimizde. Sat harfi, bunun benzettiğimiz şey daha çok tavanın biraz kalın saplı bir tava şekline benzetilen bir veya cezveye benzetilen bir harfimizdir. Dil ucu ile alt ön dişlerin iç yüzeyidir bunun çıkış yeri. Kalın S sesi gibidir. Sağ şeklinde başlayıp sonuna da bir D ekleyerek bitirilir. Sat şeklinde. Dot harfi dil kenarı ile üst azı dişleri oraya değdirilerek çıkartılır. Türkçe karşılığı yoktur ve Kur'an alfabesinin en zor harfidir. Çıkarılışı zor olan harflerinden bir tanesidir diye bilinir. Lakin yerini bilirsek, tam tekniğine uygun yaparsak bunda da zorlanılmayacağını biliyoruz inşallah. T harfi dil ucu ile üst ön diş dipleri efendim bunun çıkış yeridir. Kalın T sesi gibidir. Ta şeklinde okunur veya da, da şeklinde vurdurularak okunur. Efendim bu da benzetme olarak B harfine, Türkçemizdeki B harfine benzer veya notalara benzeyen bir harfimizdir. Z harfi dil ucu ile üst ön diş uçları, hatta biraz da uçlarından çıkartılarak söylenen peltek bir harftir, kalın bir harftir. Türkçe karşılığı yoktur. Z harfi de benzeşme olarak B harfinin noktalısı, Türkçemizdeki B harfinin noktalısı olarak değerlendirilebilir. Bu şekilde akılda tutulabilir.
Ayn harfi boğaz ortasından çıkar. Boğaz mümkün olduğunca sıkılarak çıkartılan bir harftir ve Türkçe'de yine karşılığı olmayan harflerden bir tanesidir. Gayn harfi boğazın ağza en yakın olan kısmından çıkartılır. Kalın yumuşak G sesi gibidir. Ga şeklinde başlayıp yın eklediğimizde gayın şeklinde okunuşu vardır. Ayn harfiyle aynı benzeşmeye sahiptir şekilsel olarak ve de bir tek nokta farkıyla efendim ayırt edilmiş olur. F harfi yuvarlak küçük bir kafası olan ve ileriye doğru devam eden bir çizgi halindedir. Tek noktalı bir harfimizdir. Üstte tek noktalı bir harfimizdir. F harfi üst ön diş uçlarıyla alt dudağın içi ısırılıyormuşçasına bir şekilde ses verilir. F harfi gibidir Türkçemizdeki. Kaf harfi dil kökü ve üst damaktan çıkan bir harf. Türkçe karşılığı olmayan bir harf ve kaf şeklinde veya kaf şeklinde söylenir. Kef harfi dil kökü ve küçük dil önünden çıkan bir harf. K sesi gibidir Türkçemizdeki, fakat ondan biraz daha yumuşakça söylenir ki arada bir küçük fark vardır. Ve lam harfine gelince, lam harfi Türkçemizde kullandığımız şekil itibariyle J harfine benzeyen bir harftir. Bu şekilde akılda tutulabilir. Dilin iki kenarı ve ucu ile üst damaktır. Çıkış yeri L sesine benzeyen kolay bir telaffuzu vardır. Mim harfi alt ve üst dudaktır. Çıkış noktası normal Türkçemizde kullandığımız M harfi gibidir. Onun ses çıkarılışı da. Mim harfi ayrıca şekil itibariyle ilk kurbağaların çıktığı andaki, yavru olarak çıktığı andaki şekline benzeyen aşağı doğru bir kuyruğu olan bir harftir. Ayrıca biz bunu akılda kalması anlamında gizlenen, saklanan, yazılışta harflerin altına da yazılabildiği için dikkatten kaçan bir harftir. Dikkat edilmesi gereken ve ancak o şekilde dikkat edilerek görülebilen harflerimizden bir tanesidir. Bunu da şimdiden burada hatırlatmış olalım. Nun harfi tencereye daha çok benzettiğimiz, içinde bir tencerenin içinde bir elmanın var olduğunu söyleyerek tarif ettiğimiz harflerimizden dil ucu ile iki üst ön diş etleridir. Çıkış noktası normal Türkçemizde kullandığımız N sesi gibidir. Vav harfi Türkçemizdeki rakamlardan 9'a benzettiğimiz bir harfimizdir. Alt ve üst dudaktır çıkış noktası. Dudaklar ileriye doğru uzatılır ve yuvarlak haline getirilir. Vav şeklinde söylenen bir harfimizdir kıymetli takipçilerimiz.
H harfi daha çok gözlüklü harf olarak tarif ettiğimiz veya hastalandığında hastaların iniltilerinde çıkardıkları ah sesinin benzeri şekilde ses veren bir harfimizdir. Boğaz sonudur çıkış noktası. H sesi gibidir Türkçemizdeki ve H şeklinde belli belirsiz bir şekilde çıkar. Y harfi dil ortası ve üst damak ortasıdır. Çıkış yeri Türkçemizde kullandığımız Y sesi gibidir. Yine Y harfinin çıkış noktası. Teorik anlamda bu şekilde sizlere harflerimizin yazılışını şekli itibariyle hem tanıtmaya çalıştık hem de mahreçlerinin yani çıkış noktalarının nereler olduğunu, nasıl bir ses verdiğini teorik anlamda sizlere aktarmış olduk. Şimdi de sizlere harflerimizi bir defada seslendirmesiyle beraber, uygulamasıyla beraber inşallah aktarmaya gayret edelim. Başlangıçtan itibaren başlıyorum ve daha önce de söylediğim gibi sağdan sola doğru okuma yapıyorum. Elif, B, T, S, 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 Cim, H, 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 Dal, Zel, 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 R, Z, Sin, Şın, Sad, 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 Dad, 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 D, D veya T veya Ta, Z, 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 Ayn, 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 Gayn, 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 F, Gaf, Gaf veya Kaf, Kef, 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 Lam, Mim, Nun, Vav, Vav, Vav.
H, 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 Lam elif, Y. Değerli Kur'an-ı Kerim öğrenmeye gönüllü ve gayretli, azimli olan kıymetli takipçilerimiz. Şu ana kadar harfleri şekli itibariyle, mahreci itibariyle hem teorik hem de pratik uygulaması şeklinde sizlere göstermeye çalıştık. Bu slaytımızda sizlere peltek harfleri, kalın harfleri ve yazıda kendinden sonraki harfe bitişmeyen harfleri sunmuş olacağız. Peltek harfler S, Zel ve Z harfleridir. İlk iki peltek harfimiz ince, sonraki en son peltek harfimiz de Z harfi aynı zamanda kalın bir harftir. Diğer taraftan kalın harflere gelince, kalın harfler H, Sad, Dad, D, Z, Gayn ve Kaf harfleridir veya kaf şeklinde okunan harflerdir asıl itibariyle. Bununla beraber H harfi ince ve kalın arası bir harftir ve kalına yakın bir şekilde okunur. Tam manasıyla kalın bir harf değildir yalnız. Ra harfi birçok yerde kalın okunan harflerimizden bir tanesidir. Ama esre hareke aldığı zaman ki ileride gelecek o konularda yine orada da ince okunan bir harfimizdir. O yüzden direkt kalın bir harf olarak saymıyoruz. Ayn harfi de hakeza öyle. Ayn harfi bu üç harfimiz için de kendi içerisinde ayrı bir konumu var. Ayrı bir seslendirmesi var. Ayn harfi de ince ve kalın arası bir harf şeklinde telaffuz edilir ve dolayısıyla tam manasıyla kalın olarak görmemekle beraber kalına yakın bir seslendirme yapıyoruz burada da. Yazıda kendinden sonraki harfe bitişmeyen harflerimiz ise bu harfler kelimenin neresinde olurlarsa olsunlar hiçbir şekilde kendilerinden sonra gelen, yani sol tarafında bulunan harfe bitişmezler yazı itibariyle, yazılış itibariyle. Burası karıştırılmasın. Özellikle yazılış itibariyle olan kısmını altını çiziyorum. Çünkü okunuşta her halükarda birleştiği durumlar olacak ve birleşecek zaten. Bunlar da 6 tanedir. Elif harfi, dal, zel, ra, z ve vav harfleri.
Tekrar ediyorum. Elif, dal, zel, ra, z, vav harfleri yazılışta hiçbir şekilde kendinden sonra gelen, yani sol tarafındaki harfe bitişmezler, birleşmezler. Harfler konusunun üçüncü ve son başlığı harflerimizin başta, ortada ve sonda yazılışlarından bahsedeceğiz demiştik. Şimdi de sizlere o konudan bahsetmek istiyorum kıymetli takipçilerimiz. Öncelikle sizlere hemen şunu belirtmeliyim ki harflerimizin genelinde çok büyük bir değişim yaşanmıyor. Gerek başta yazılışları, gerekse ortada ve sonda yazılışlarında harfin orijinal yazılışı olan tek başına alfabede görmüş olduğumuz yazılış şekli itibariyle olan kısmı açısından oradan bir takım ilave veya çıkarmalar şeklinde geliyor. Çok bariz değişiklik yapılan birkaç harfimiz var. Onlara temas edeceğim. Onları özellikle hatırlatacağım. Yoksa diğerlerinde tüm özellikler aynı şekilde kalıyor. Örneğin elif harfine baktığınız zaman ortada ve sonda sağ tarafına bir çizgi geliyor. Zaten sola hiçbir birleşimi yok. Aynı şeklini muhafaza ediyor. B harfinin devamı olan kısmını başta siliniyor, atılıyor ve yine altında bir noktasıyla yine varlığını aynı şekilde devam ettiriyor. Hakeza T harfi böyle, S harfi böyle. Zaten sondaki yazılışlarına da dikkat ederseniz direkt orijinal hali kendini ortaya koyuyor, tekrar ortaya çıkıyor değerli takipçilerimiz. Burada hasreten üzerinde durmamız gereken çok bariz bir şekilde değişiklik yaşanan harfler noktasında dersek hangileri var dersek ve dikkat etmemiz gereken yahut da ayırt edici olması açısından dikkat edilmesi gereken noktada dersek ayın harfinin özellikle ortada yazılışı, Gayn harfinin hakeza ortada yazılışı, F ve Kaf harflerinin ortada yazılışları, bir de Kef harfinin hakeza yazılışlarında dikkat edilmesi gereken noktalar var. Şimdi müsaade ederseniz onları da nasıl ayırt edeceğimize dair ipuçlarını verdiğimiz takdirde orada da yine rahatlıkla harfleri tanıma imkanı bulacağız. Ayın harfinin başta yazılışında sadece üst kafa bölgesi var oluyor. Ortada yazılışında çizginin üzerinde dolu bir kafa şeklinde yazılmış oluyor. İçerisi doldurulmuş ve boş olmayan bir kafa şeklinde. Gayn harfinde ise aynı özellikler devam edip bir tek farklı olarak noktasının var olması.
En çok birbirine karıştırılan harflerimiz Gayn harfi ve F harfinin ortada yazılışları oluyor kıymetli takipçilerimiz. Onları da ayırt edebilmenin ipucu, Gayn harfinin çizginin üstünde bulunan kafasının içi doludur ve bir noktası vardır doğal olarak. F harfinin ise yine çizginin üzerinde bulunmakla beraber kafasının içi boş olarak, yuvarlak olan o kafa kısmı boş olarak yazılır. Bu noktadan hareketle de ikisini birbirinden rahatlıkla ayırt edebiliriz. Kaf harfi F ile karıştırılan bir harf olmakla beraber onun iki noktası var ve yine kaf harfinin kafası içi boş ama iki noktası vardır. En bariz ve en net değişikliğin olduğu harf ise Kef harfinin birkaç değişik yazılım şekli var. Kef harfinin başlangıç kısmında baktığınız zaman, başta yazılışına baktığınız zaman normal kendi orijinal halindeki ilk yazılış halindeki kef harfine benzemeyen bir S harfi gibi düşünün. Ona dönüşüyor. Ortada yazılışı yine aynı şekilde sağdan ve soldan devam eden bir çizgi, yani iki tarafa da birleştiğini gösteren çizgisi var ve o şekilde yukarıya doğru çıkan ekstra bir çizgi alıyor, şekil alıyor kef harfimiz. Diğer taraftan H harfi orijinalinde efendim gözlük şeklinde olduğunu hatırlarsanız şekil itibariyle değerlendirdiğimizde size söylemiştik. Başta yine kendini muhafaza ediyor. Bir diğer orijinal hali diye gösterilen şu anda slaytımızda yuvarlak şeklinde, sadece yuvarlak 0 veya O harfi gibi düşünebilirsiniz, aklınıza tutabilirsiniz. Bu harf de H harfi. Diğer taraftan ortada yazılışı altta ve üstte sanki bir uçak kanadıymış gibi bir görüntüye dönüşüyor ortada yazılışı. En sondaki yazılış şekli de yine dediğim gibi çok değişen harflerimizden, şekil itibariyle farklı yazılan harflerimizden bir tanesi H harfidir. Sonda yazılışı, H harfinin sonda yazılışını da biz efendim bayrağa benzetiyoruz. Flama bayraklarına benzeterek akılda tutmalarını öğrencilerimizin sağlamaya çalışıyoruz kıymetli takipçilerimiz. Bununla beraber en son yine değişim gösteren ve farklı yazılımı olan harflerimizden bir tanesi olarak da Y harfimiz var. Y harfi orijinal halinde asli yazılış şekli itibariyle S'ye benzetmiştik hatırlarsanız. Başta yazılışında Aynı T harfinin benzeri veya B, T ve S harflerinin en baş kısımda yazılan şekli itibariyle oradaki harfler gibi yukarıdan aşağı inen ve sola doğru devam eden bir çizgi ama altında iki nokta. T ve Y harfleri genel itibariyle birbirine karıştırılır. Fakat ayırt edebilme özelliğimiz en bariz aralarındaki farklılık T'nin noktaları üstte iki nokta, Y harfinin noktaları ise alttadır ve iki noktadır yine ama alttadır. Ortadaki yazılışı da aynı şekilde bir çizginin yukarı doğru bir dalgalanmanın altına yazılmış haliyle efendim bir denizdeki dalgaya benzeterek akılda tutuculuğu sağlamaya çalışıyoruz. Onun da yine altta iki noktası olması haliyle Y harfini bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Bununla beraber başka hangi harfler karıştırılıyor derseniz, okumada nelere dikkat etmemiz gerekir derseniz, zel ve Z harfleri nun harfiyle karıştırılır. Bunları karıştırmamamızın en kolay yolu ve yöntemi nun harfi kendinden sonrakine de öncekine de birleşir. Lakin Z ve zel harfleri kendinden sonraki gelen harfe yazıda asla birleşmezler. Aradaki farkı bu şekilde düşündüğümüzde bunları da rahatlıkla ayırt edebileceğiz. Diğer taraftan lam harfinin ortada yazılışı veya başta yazılışı aynı şekilde elif harfiyle zaman zaman karıştırılabilen harflerdendir. Onların ikisinin arasındaki bariz fark da yine aynı şekilde elif harfi kendinden sonraki gelen harfe yazıda bitişmez. Bu şekilde ise eliftir. Yok, yazıda birleşmiş ise bilesiniz ki o harfte lam harfidir. Bu şekilde de aralarındaki net farkı görebileceğiz. Kıymetli takipçilerimiz, harflerimiz konusunu, yani dersimizin birinci konusu diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim dersinin aslında birinci konusu diyebiliriz ki açıkladığımız muhteviyata göre baktığımızda evet ilk konusunu bu şekilde burada tamamlamış oluyoruz. Ve sizlere bugün bu dersimizde harflerin yazılışını, şekli benzeşmelerini, mahreç durumlarını yani seslerin çıkış noktalarını, harflerimizin peltek, kalın veya yazıda bitişmeyen durumları açısından değerlendirilmesini, aynı şekilde başta, ortada ve sonda yazılış şekilleri ve dikkat edilmesi gereken ayırt edici özelliklerini sizlere aktarmaya gayret ettik.
Değerli takipçilerimiz, bununla beraber bir iki hususu da son olarak hatırlatıp bu konumuzu da burada bitirmiş olacağız. Birincisi, kalın harfleri verdik. Geriye kalan diğer tüm harflerimiz ince harfler olarak değerlendirilir. Bunun mutlaka bilinmesinde fayda var. İkinci bir husus, mutlaka ki okumaya başladığımız ilk zamanlarda harfler arasında karıştırdıklarımız olabilecek, yanlış okuduklarımız olabilecek, seslerini net olarak hatırlayamadıklarımız olabilecek ama bu çalışmaya ısrarla devam ettiğimiz takdirde bütün bu takıldığımız noktalar en nihayetinde en güzel bir şekilde telafi edilecektir. Üçüncü ve son olarak bu hususta söyleyeceğimiz konu şudur ki, mutlaka Kur'an-ı Kerim çalışırken, okurken yüksek sesle okumaya gayret edelim. Harflerin mahreçlerinin tam manasıyla oturması için sesimiz olabildiğince net, açık ve yüksek olmalı ki kulak dolgunluğu da oluşsun. Bundan dolayı çalışmalarımızı yaparken mutlaka sesli olarak çalışma yapmaya özen gösterelim. Rabbim yüce kitabımızı okumayı en güzel şekilde öğrenebilmemizi, okuduklarımızı en doğru bir şekilde anlayabilmemizi, anladıklarımızla amel edebilmemizi ve tabii ki amellerimizde de ihlaslı olabilmemizi bizlere nasip eylesin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.